Tutarım. Bu el size
Hani?
Adam var adam.
ayak uyduracağım.
Lan adam beni vurdu.
Sıkıntı yok, indim indim, sıkıntı yok.
Dur dur dur, ölme sakın.
İki kişi.
Öl öl.
He tabii ölmeyeyim tabii.
Oh. Çok mutluyum.
Lan oğlum vursana şu adamı gözünün önünde.
Her şey güzel olacak.
Kim? <laughs> Şey güzel olacak.
Hay ben senin güzelliğine ya. Kızlar şu payını patlatır mısın? İntikamımı alır mısınız lütfen?
Yok sonra sonra
Her şey güzel olacak.
Yo yo tamam tamam.
sonra şey olur.
Aa, dört numara sen öldün mü?
Patlatma.
Geberdi bile.
Adam üstüme Fatiha okudu.
Ne oluyor oğlum?
Sen ne diyorsun ya?
Buraya adam girmişti en son.
Üç numaranın sevgi dolu konuşmaları geberdi falan. Allah
Adam içeride kayboldu.
Gerçekten ya. D P buldum.
kahretmesin ya. Işıl öldüm öldüm ne D P'si.
Neredesin lan sen? Dur.
Işıl adam kızı vurdu götürüyor. Kucakladı sandığını, lootunu alıyor.
Nerede oğlum adam? Hani?
Adam beni öldü götürüyor. Sen hala D P diyorsun.
Işıl'ın her tarafında adam var.
Ananı ya.
Işıl ışıl parlıyor. Öğretmen nereye gitti?
Öldüm anasını ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir saniye, bir,
Oğlum
Öğretmen nereye gitti?
bir sakin, bir saniye, bir saniye.
kim kaldı o zaman? Üç numara.
Please recall me.
Bir sakin olun, her şey kontrolüm altında.
Bir dakika.
Bir saniye.
Awesome.
Bak ölemeyiz.
E-sporcu yeğenim geliyor şimdi.
Bir saniye, bir saniye.
Bak şimdi baba e-sporcu yeğenim. Sessiz olun.
Bak bir saniye, her şey kontrolüm altında. Sakin, sakin, sakin.
Bir saniye ya. Bir saniye.
Heyecanlanıyorum, yapmayın.
Heyecanlandırmaya
Heyecan yapıyor bu. E-sporcu yeğenim.
Bak bak ölüyorum bak.
Abo öleceğiz.
Oğlum öl. Ya
Abo
Ya çık git
lütfen ölme
öleceğiz.
çık git çağrıya git.
ya.
Çık çağrıya git ya.
Bir, bir saniye, bir susun ya. Ya bir saniye ya.
Ya doldu canım doldu. Daha ne istiyorsun? Bırak, ne ağrı kesicisi ya.
Adam var, adam, adam, adam. Adam önümde, adam, adam, adam.
Işıl adamı bir heyecanlandırma.
Adam her yerde adam.
Bir dur.
Ben çok heyecanlanırım.
Bu adam e-sporcu biliyor musunuz?
Ben çok heyecanlanıyorum, susun.
Şu anda eli ayağı titredi onun.
Tamam sustuk.
Takım mı girdiniz yoksa?
Yok, ben bunu tanımıyorum.
Takımız. İsimlerimiz nasıl denk geldi bile bilmiyorum.
Ama sen
Bak heyecanlanıyorum,
Siz
Abo nasıl
gördün mü bak.
gerçekten takım değil misiniz?
vurdu?
Yok ya. Bu
Takımız ya.
takım
benim ismimi sal.
Şapşik.
değillermiş.
Bu benim ismimi çalmış.
He.
Hırkız. Şuraya.
Allah aşkına çağrıya git. Çık ölmeden çağrıya git ya.
Ben ölmem.
Gidecek gidecek. Ölmez bu ölmez. Bu var ya bunun dokuz canlı bu.
Diriliş ya.
He.
Diriliş Ertuğrul.
Şey demiyor musun? Dındırı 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 dındın.
Adam var, susun. Susun susun.
Evet evet evet. O ilk.
Susun, bak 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 adam
Sus. Sus.
Tamam.
bak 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 bana
Adam
Adam geldi.
koşuyor bak.
odaklansın.
Bak görüyor musun adam bak.
Adam geldi adam.
Tıs.
Zın diyecek.
Adam holoyla kesiyor
Gördün mü adamı?
Abo.
be, helal olsun.
Gerçekten ya.
Çok korktum.
Adam holoyla alıyor.
Please recall me.
Çok korktum.
Mükemmel.
I'm recalling a teammate.
Sen oradaki adamı nasıl gördün?
Aa adam var.
Hile bu hile, bak bak bak.
Göz ya.
Gördün mü duvarın içinde adamı gördü. Hile bu.
YouTuber'ı vurdum, YouTuber'ı.
YouTube Hamza.
I'm recalling a teammate.
Harbiden ya.
Araba geldi lan.
Thanks.
Geliyorum.
Sus. Bu sefer gerçek adam geldi.
Deprem oluyorsun.
Allah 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 Allah.
Awesome. Awesome.
Sen mi yaptın lan payın?
Sus. Sus, her şey kontrolüm altında.
Baba örümcek adam inişi. Süper kahraman inişi.
Aa adam indi. Siz mi indiniz?
Muhteşem.
Ben de adam indi sandım.
Bizimdik lan.
O ne lan?
Tamam sizseniz adam değildir.
Ödüm koptu.
Ay çok komik ya.
Awesome.
Aa fişenk atmış.
Baba örümcek adam inişi yaptım.
Fişek atmış bir yerde.
Şimdi bak Ferit Koyan'ın ötü yüzünde, Anduvar'ın beri yüzünde.
At, para vermeyeni atamayız D P'yi.
Gel bakalım buraya.
Para at önce. Para at önce. Para at, para. Para at.
Git, git şuradan.
Vallahi alırım o D P'yi, sana da vermem.
<laughs> Lan rahat bırak beni git. Alırsan bak patlatırım seni. Gel tamam gel vereceğim iki lirayı gel. Allah kahretmesin gel.
Ver. Ver paramı. Lan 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 açılımı aldı.
Aynen. Aynen.
Kompenimi aldı. Lan sen nesin?
Al.
Bir D P'nin üzerine nelerinden kayboldum ben.
Şimdi açılımı da at.
Ulan ne D P'ymiş.
Kompenimi de at.
Ulan ne D P'ymiş be.
Bunlar değil. Aldıklarını at.
D P olmadan oyuna başlamıyor.
Aldıklarını at.
Abi bu hayatta bir D P
Bir şey almadım ki.
Aldın.
olamadık ya. Üzülürüm ona, üzülürüm.
Kompenimi de aldın. Açılımı da aldın.
Bir adam yoklama çizelgesi hazırladı iki dakikada.
Neyi aldım ya? Ver şu D P'yi artık.
Skarı yere at. Skarı yere at. Ekler, eklentileri de
Awesome.
Aşağıda Scar var.
at. Eklentileri de at. Eklentilerimi vereceğim bana ya.
Ya attım lan attım attım lan.
Lan atmadın. Al şunu. Eklentiler düşsün. Ha? Ha? Onlardan bahsediyorum. Ucunu da ver.
Ağzına.
Ucunu da ver.
Ya sabır ya.
Ucunu. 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 Ucunu.
Lan al al Allah
Ha? Ha?
Neyin ucunu istiyorsun oğlum?
kahretmesin ya.
Ha? Ha?
Allah'ım ya. Nasıl bir şey oldu ya.
Ruh hastası ya.
Abi bak beni germe tamam mı? Bak şimdi bak. Ay, ayol silahlar nerede?
Ya, ya siz çok geliyorsunuz adama.
Gerçekten yani şimdi bir de
Abi ben ebesinin nikahına indim ama bu böyle anlaşmamıştık ki.
Adam adam adam. Neredesiniz ya? Nerede adamlar ama?
Işıl sakin ol.
Adamların hepsi geliyor.
Gelsinler kral.
Gelecekleri varsa göreceğiz.
Oo.
Kendimi arenada gibi hissettim lan bir an.
Evet evet buraya inince öyle oluyor.
O ne lan?
Oğlum koşamıyorum lan.
O ne lan, dondum.
Bu adam çok pis bakıyor buraya.
Biri var burada. Burada biri var ama. Nerede?
Işıl olacak biri.
Şu önümdeki binada adam var.
Awesome.
Hangi binada? İşaret atsana.
Emin.
Marked a location.
Biri bana verin molotof atıyor. Bir...
Ha gördüm.
Bir şey buldum.
Ananı avradını. Işıl Işıl koş beni kaldır.
Aa, şey lan. Çatıya çıkmış.
Marked a location.
Lan ne oluyor?
Çatıda çatıda adam vurdu bizi.
Çatıya çıkmış. Uçak birincisi. Uçak birincisini kaldırıyor. Vurduğum uçak birincisi.
Sakin ol be.
Bekle, sakin ol. Sakin ol.
Watch out.
Şuradalar.
Tarafa gelin.
Dört numara gitme oraya. Dört numara gitme. Bu tarafa gel. Kız böğürtlen yet.
Durun lan, kaldıracağım sizi.
Kaldırdım.
Bak tam önümüzde biri var.
Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Relax.
Awesome.
Sakin olun.
Abim bir diyor. Uçak birincisiydi o.
Adam nerede?
Karşı çatıda.
Heh gördüm tamam.
Arkanda çatıda.
Ha bayılmış o be.
Lan baydığım adamı bir vur gayrı.
Ayak izlerini duyunca yaşıyor sandım.
Şurada bir yerde de adam var.
Onu da mı baydın?
Bu ne ya?
Arkada da biri var. Önden biri bomba atıyor.
Awesome.
Ne
Awesome.
Üstüm var benim.
iğrenç iğrenç.
Dikkat edin de.
Abi ne kadar adamı bayıp niye bırakıyorsun?
Harbiden ha.
Mermi yok.
Tır.
Nerede oğlum bu adamlar?
Mermim kalmadı ya.
Ben adamı göremiyorum ki. Lan siz beni bırakıp gittiniz mi? Ne kadar ayıp.
Ne bırakacağım? Vurduğumuz adamlardan şey alıyorum.
Mermi yok. Mermi ışıl.
Ananı. Lan beni nereden tuttun ya? Ben öldüm.
Sakin sakin.
Ay. Ben ben küstüm, gelmiyorum buraya.
Burası dolu.
Geliyorum. Ana kurt, kurt olaraktan geliyordum. Lan adam var lan gene karşımda.
Önce tepedekini vursana.
Allah cezanı versin.
Vur onu.
Tepede.
Vursana artık bir numara.
Vuracağım direkt işte.
Kız seni almaya geliyorum.
Oldu mu?
Araba buldum ama adam var.
Gel, küstüm ben ikinize de.
Gel direkt Toki'yi oynayalım.
Tamam.
Kız sen arabayı bulmuşsun zaten.
Buldum, şu an buldum, gidiyorum.
Beni de al, beni de al.
Sen şu arabaya binme sorununu çözersen var ya.
Gel. Neredesin?
T R No birsin.
Benim benim kurt var ya, koşmaktan dalağı şişti bak. Geliyor.
Bak açıkta adam var, onu vursana.
Önce bakıyor, oldum, seyretmeye başladım. Allah.
Oğlum vuramadım ya.
Tamam sakin.
Bu arada ben çok kötü
Gel gel şurada arabayı alak gel.
Sessiz olsanıza.
ben çok kötü araba sürüyorum ha.
Sessiz olsanıza.
Tamam.
Bir dakika şu an burada sessiz olun, ciddiyet adam çok var.
Adam çok var.
Allah belanı versin senin.
Awesome.
Çok ayıp. Yanımda dursaydım böyle olmazdı.
Ben koruyorum, sana gerek yok.
Evet doğru.
Öyle mi?
Sen adamsın.
Gidelim mi? Kıra mı?
Şurada ağacın dibinde adam var. Keskin nişancı.
Bu adam gerçek galiba.
Nerede o adam var lan burada bir yerde.
Hangi adam gerçek?
Bot sanırım.
Na, buggy?
Ay ay yanlış yaptım.
Bu ne oğlum?
Awesome.
Olur mu?
Harbiden. Ne oluyor?
Şu D P'nin var ya, mermi değiştirmesinden nefret ediyorum. Araba geldi.
Bekle ağzına tüküreceğim şimdi onu. Görebilsem anasını.
Watch out! Watch out!
Benim tablet delilendi, bir şey oldu benim tablete.
İşaret çıksana şuradan.
Anasını uğradığını intihar takımı.
Ay anasını ya.
Ya gebermiyor ya.
Awesome.
Benim tablet delilendi şu anda. Kendi kendine dürbün açıyor. Kapatıyor. Araba araba. Araba geldi.
Yine araba geldi. Bir şey oldu.
Geldi geldi, dur sakin ol. Korkma.
Şu evin arka tarafında.
Orada orada.
Oğlum.
Sen nereye sıkarsın ya?
Geri kaçtı oğlum.
Tablet ısındı, kendi kendine dokunmak bir şeyler açıp duruyor ya.
Üç numara fena oynuyor.
Öldüler.
Bak böğürtlen vuruldu.
Abi ben çok fena küfür edeceğim artık ya. Gerçekten bıktım artık. Öldüm ya.
Birdman finish yedi.
Aa bak bak bak.
Ay bıktım artık ya.
Marked a
Şurada
Ama senin
location.
bak bir şeye dönüşüyor galiba.
ama senin sorunun.
Yok.
Baygın o baygın. Şunu çeksene gidip.
Attack the mark.
Ha tamam.
Baydın mı onu?
Baydım baydım.
Ya bu kız çocuğunu da çek kaldıramayacağız şimdi ya.
Awesome.
Hay atını
Benden ayrı bana kurt kapar.
Nerede ışık?
eşeğe.
Öldü ya.
Gerek yok.
Bak şuradan biri sıktı. Üç numara.
Motor geldi.
Hah gördüm seni Pikachu.
Ver. Şimdi falan.
Aa.
Awesome.
Dört numara sen mi aldın onu? Sen de benim kilimi çaldın.
Awesome.
Ödeştik. Allahu Ekber.
Oldu mu?
Ben öldüm sanırım. Bir tık öldüm.
Koş lan kurt.
Kim öldü?
Ölmemişim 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 sakin.
Kurt koş koş koş. Ona çok vurdum. Vur gayrı be. Uzaktan bir de var. İki de baydisi var.
Ha bunların ikisi bayıl. Oha, üçü de bayılmış.
Dört numara o nasıl ses be?
Ay birini ben bayılttım, birini sen
Gerçekten.
Attack the mark.
bayılttın. İyi. Çok güzel.
Buradan bir şey gidiyor.
Awesome. Attack the mark.
Nereden dur. Abi şunun ayak sesleri beni çok rahatsız ediyor. Öl artık ya.
Awesome.
Öl. Üf.
Awesome. Thanks.
İki kişi kaldı.
Marked a location.
Nerede?
Bak şurada al yoksa alacağım üç numara.
Bir görürsem vuracağım, sakin olursa.
Marked a location.
Koş, koş lan koş.
Şurada.
Koş. Seyit. Hı?
Awesome.
Sen onu hangi ara aldın?
Thank you so much. So